Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kadife ipten kalp anahtarlık yapacağız. Buna anahtarlık halkası takmadım. Buna taktım arkadaşlar. Bunu da çantam için süs olarak değerlendireceğim. Daha bayağı uzak koymuşum çantamı. Biraz uyumlu olsun rengi diye. Bu şekilde fermuar kısmına takacağım arkadaşlar. Böyle sizlere de fikir olsun. Tabii ki anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Farklı süsler yapabilirsiniz. Normalde e, amigurumi ipiyle e, kalp anahtarlık yapmıştım. Kalp tarifim var arkadaşlar. Duvar süsü de yapmıştım hatta, göz atmak isterseniz kanalımda var. E, kadife ipte biliyorsunuz sayıları daha farklı yapmamız gerekiyor. Bayağı örsök yaparak güzel bir tarif çıkardım. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ee, soran arkadaşlarım vardı. Umarım onlar da izler. Güzel kalpler yaparız. Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimi e, videonun açıklama kısmına bırakıyorum mutlaka. Direkt geçiş yapabilirsiniz. Hem tanışmış oluruz hem de ördüklerinizi görünce çok mutlu oluyorum. Şimdi kullanacağımız malzemelere geçelim. Böyle boyutunu da göstereyim arkadaşlar. Tam anahtarlık boyutunda. Daha küçük isterseniz tığı daha küçük tutabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkünü kırmızı renk kadife iple yapacağım. beş milim tığ kullanıyorum yine. Biraz kalın bir tığ. Anahtarlık halkamız var. Bu şekilde etamin iğnelerim var. Plastik olanla kapatmasını yapacağız kalbimizin. Bu normal metal olan etamin iğnesiyle de anahtarlık halkasını dikeceğim. Şöyle bir bu kırmızıya uygun bir kırmızı iple dikeceğim. Makasım var. İç dolgusu için elyaf kullanacağım. Boncuk elyaf. Şimdi buraları düzenleyeyim. Hemen yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kalp yapımına geçebiliriz. Ee, sihirli halkayla başlıyoruz normalde amigurumi'de oyuncaklarımızda. Kadife ip olduğu için ben çok tercih etmiyorum. Çünkü sihirli halkada çektiğimiz zaman kadifeler dökülmeye başlıyor arkadaşlar. üç tane zincir çekerek başlayacağız yine. Şimdi şöyle yapayım, çok hızlı yaptım söyleniyor bu kısımları. Şöyle çevirdim arkadaşlar. İçerisinden Bu şekilde ilmeğimi geçirdim ve bir zincir çektim. Şu an sıkılaştırdık. Bir tane de zincir çekmiş olduk. iki ve üç zincir çektik. Ortadaki zincir bizim sihirli halkamız arkadaşlar. Şimdi ortadaki zincire altı tane sık iğne yapıyoruz. Bu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Karşıdaki ilk sık iğnemizin tepesine batıyoruz arkadaşlar. İçerisinden ilmek geçirip bu şekilde kaydırarak tamamladık. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi buraya bir ilmek belirleyicisi getirmeyi unutmuşum. Ufak bir ip kestim arkadaşlar. Başlangıç noktamız burası. Şimdi ilmek kaydırma yaptığım yere değil bir sonrakine batacağız. Spiral öreceğiz arkadaşlar dönerek. Bu sıramızda bütün sık iğnelerimizin tepesine iki kez batacağız. Çift batacağız. Toplam sıra sonunda bizim on iki tane sık iğnemiz olacak. Bir yaptık. Aynı yere tekrar bir sık iğne yaptık. Bu şekilde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İkinci sıramızı tamamladık. Bu şekilde sayarak da gidebilirsiniz. Şimdi bir üste çıkardık ilmek belirleyicimizi. Üçüncü sıradayız. Bu sıramızda arttırma eksiltmemiz yok. Bir kez öreceğiz arkadaşlar. on iki tane sık iğne yapıyoruz. Ve ilk sıramızı, yani ilk tepemizi tamamladık arkadaşlar. Kalbimizin. Şimdi bu kadar. Bunu kesiyoruz. Çok fazla ip bırakmaya gerek yok. Başka bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. İlk tepemizi yaptık. Şimdi aynısından ikinciyi yapacağız. Bu sefer ipi kesmeyin. Birleştirmesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben tamamlayayım. Sonra birleştirmesini beraber yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer parçamızla birleştirmeye geçebiliriz. Şimdi karşıdaki parçamızın normalde örmemiz gereken sıradaki sık iğnemize batacağız. Batarken şu ipi de ilerleteceğiz beraber. Şimdi ön tarafa aldım arkadaşlar. Şu şekilde sık iğnemizi yaptık. Tamamen dönüyoruz. on iki tane sık iğne yapacağız bu e, kalbimizin bu parçasından. Bu bizim dördüncü sıramız. Dördüncü sırada sadece örüyoruz. Bu sıra sonunda bizim yirmi dört tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu parçadaki örmemiz bitti. Karşı tarafa geçeceğiz. Normalde örmemiz gereken sık iğne burası. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman böyle bir açıklık oluşuyor. Bunun oluşmaması için sadece bir kez burada yapacağız. Sanki sıramız devam ediyormuş gibi ilk yaptığımız sık iğne arkadaşlar burası, bu parçadaki. Yani şu an ördüğümüz parçanın ilk sık iğnesine batıyorum. Daha bu tarafından batmayalım, bu şekilde batalım. Örgümüz de ortada gözükmesin. İlk sık iğnemize battık. Sonra örmemiz gereken karşı tarafa geçiyoruz. Örmemiz gereken ilk sık iğnemize oradan da bir ilmek geçirdik. Şu an tığımda üç tane ilmek var. Üçünü birden birleştirdim. Bunu bir kez yapıyoruz. Normal aralık oluştu arkadaşlar. Şu an örmeye devam edebiliriz. Bu ikincisi. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Şu ipimizi çıkartalım. Evet arkadaşlar, sıra başımız artık burası. Dördüncü sıradaydık. Şimdi beşinci sırada arttırma eksiltmemiz yok. Bir sıra öreceğiz.
Yine ipimizi yukarıya çıkartalım. altıncı sıradayız. Bu sırada dört tane sık iğne yapacağız. Bir ekselt, eksiltme yapacağız. Sıra sonunda bizim yirmi tane sık iğnemiz kalacak. Şimdi başlangıcımız arkadaşlar bir, iki, üç ve dört tane sık iğne yaptık. Şimdi eksiltmemizi iki tane sık iğnemizi birleştirerek yapacağız. Birincisinden ilmek geçirdim. İkincisine batıyorum, yine ilmek geçirdim. Şu an tığımda üç tane ilmek var. Üçünü birden birleştirdim. Eksiltme yaptık arkadaşlar. Yine dört tane sık iğne yapalım. üç ve dört. Yine eksiltme yapacağız. iki tane sık iğnemden ilmek geçiriyorum. Ve hepsini birden birleştirdim. Eksiltmelerimizi bu şekilde yapıyoruz. üç ve dört. dört kez eksiltme yapmış olacağız arkadaşlar. dört ve eksiltme yaparak sıra sonuna geldik. yedinci sıramızda üç tane sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sıra sonunda on altı tane sık iğnemiz olacak. bir, iki ve üç eksiltmemizi yapalım. Sıra sonuna kadar yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sıramızda tamamladık. sekizinci sıradayız. Bu sıramızda iki tane sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. bir ve iki eksiltmemizi yapalım. Tekrar şimdi alan çok küçülmeden arkadaşlar bir elyaf dolduralım.
Sıramızı tamamlayalım. dokuzuncu sıradayız. Bu sıramızda bir tane sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sıra sonunda bizim sekiz tane sık iğnemiz kalacak. Bir tane ördük, bir tane de eksiltelim. Bir tane örüyoruz, bir eksiltiyoruz. Ve son sıradayız arkadaşlar. Bir tane, iki tane sık iğne örüyoruz arkadaşlar. İki sık iğne ördük. Bir tane eksiltme yapıyoruz. İki tane sık iğne yapalım. Bir tane de eksiltme. Sıra sonunda bizim altı tane sık iğnemiz kalıyor. Bir fazla bir eksik hiç fark etmez arkadaşlar. Sadece bu şekilde sırayı tamamlayın. Çok sorun değil. Kapatma kısmını yapacağız. Kalbimiz bitti sayılır. Şu kısmı biraz daha elyaf dolduracağım. İğnemizi alalım. Şimdi arkadaşlar sık iğnelerimizin bize bakan parçasından bu şekilde dikiyoruz. Dikerken hafifçe çekiyoruz bu kısmın kapanması için. Tam ortadan batıyorum.
Şimdi kalbimizi tamamladık arkadaşlar. Bu kadar. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Şimdi bir de anahtarlık halkası takalım. Düğüm çok anlamı yok. Arkadaşlar anahtarlık halkasını ister orta kısma takabilirsiniz. Ben yan kısma takacağım. Hani hiç fark etmez. Siz nasıl gözünüze hoş gelirse. Şöyle biraz uzaktan ipimi bırakıyorum. Düğüm atacağım sonra. Artık dikme kısmına geçebiliriz. Arkadaşlar bunu da içerisinde yok edelim. Bu şekilde çok tatlı bir kalbimiz oldu. Rengarenk. Güzel bir hediyelik. Öyle işte. Sormak istedikleriniz olursa, videom hakkındaki görüşleriniz olursa arkadaşlar, videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. Geri dönüş yapıyorum. Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ufak bir de hatırlatmam olacak. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Bu hafta kanalımın topluluk bölümünde de paylaşmıştım. İki tane set aldım Migros'tan. Böyle setler aldığım zaman paylaşıyorum arkadaşlar. Örmeyi düşünen arkadaşlarım görürse, alırsa beraber örürüz diye. Şimdi böyle bir ayıcık kadife ipten yapacağız. Bir de böyle bir kurbağa tarifimiz var. Yine kadife ipten. Topluluk bölümüne bir tane anket bırakacağım arkadaşlar. Katılım sağlarsanız çok sevinirim. Cumartesi günü ayıcığı mı yoksa kurbağacığı mı örelim?
Beraber karar verelim. Tabii ikisinin de tarifi gelecek ama bu hafta hangisini örelim? Katılım sağlarsanız çok mutlu olurum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Keyifli örmeler. Hoşça kalın.